Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çıtır çıtır bir börek tarifim var. Otlu börek yapacağız. İçine az da olsa peynir koydum. Eğer sevmiyorsanız hiç koymayabilirsiniz. İç malzeme olarak sevmiş olduğunuz otları kullanabilirsiniz. Pazarlarda torba içinde böreklik ot diye satılmakta. Ben bahçemdeki otları değerlendirdim. Biraz kuş otu, ebegümeci, maydanoz ve az da olsa yeşil soğan topladım. Otları topladıktan sonra biraz sirkeli su içinde bekletip ardından bol suda güzelce yıkayalım ve ince ince doğrayalım. Doğramış olduğumuz otları derin bir kabın içine alıp içine istediğiniz miktarda beyaz peynir koyduktan sonra tuz ve sevdiğiniz baharatları atın. Baharat olarak karabiber ve pul biber kullandım. Tabi biraz da sıvı yağ gezdirdikten sonra güzelce harmanlıyoruz. Böreğimiz için 5 adet yufka, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı soda ve 1 adet yumurta gerekli. Böreğimizi yapmaya başlamadan önce sosunu hazırlayalım. Geniş bir kasenin içine yumurtayı alıp çatalla çırpalım. Ardından sıvı yağ ve sodayı ekleyip yaklaşık 1 dakika kadar daha çırpalım. Evet, sosumuz da hazır. Artık böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. İlk yufkayı masamın üzerine açıyorum. Ardından hazırlamış olduğum sosu fırça yardımıyla yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Sosu bolca sürüyoruz. Sosu sürdükten sonra ister bıçak ister rulet yardımı ile yufkamızı 8 eşit parçaya bölüyoruz. Benim yufkam çok büyük değildi. Eğer yufkalarınız büyük ise 12 hatta 16 tane üçgen elde edebilirsiniz. Üçgenlerin geniş olan kısmını hazırlamış olduğumuz iç harçtan koyuyoruz. Kenar kısımlarını içe doğru hafif katladıktan sonra rulo şeklinde saralım. Diğer yufkaları da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yufkamızı zemine serdikten sonra bolca sostan sürüyoruz. Ardından rulet ile keserek 8 eşit üçgen elde ediyoruz. Üçgenlerin geniş olan kısımlarına iç harcımızdan koyduktan sonra rulo şeklinde sarıyoruz. İç malzemesini kavurmadım arkadaşlar. Kavurmadan koydum. İnanın ki bu şekil daha lezzetli oldu.
Sarmış olduğumuz börekleri yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim. Ben üzerini streçleyip yaklaşık 2 saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Böylece sosunu içine daha iyi çekiyor. Eğer aceleniz varsa tabii ki hiç bekletmeden fırına verebilirsiniz. Artan sostan bolca böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Üzerine çörek otu serptim. Arzu ederseniz susam da serpebilirsiniz ya da sade haliyle de fırına verebilirsiniz. Evet, böreklerim fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Böreklerim fırından çıktı. Bakın çıtır çıtır. Hazırlamış olduğunuz börekleri dilerseniz hemen pişirin, dilerseniz dondurucuya atın, arzu ettiğiniz zaman dondurucudan çıkartın. Fırın tepsisine dizip üzerlerine yumurta sarısı sürdükten sonra fırına verebilirsiniz. Çıtırlığını uzun süre koruyabiliyor. Bakın ertesi gün kahvaltı sofrasını hazırladım. Gördüğünüz gibi yine çıtır çıtır. 5 çaylarınız ve kahvaltı sofralarınız için hazırlayabileceğiniz lezzetli bir börek. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.